Ne? Yani otele gittiğimiz yeri göster. Böyle bir yer. Şimdi odalar falan filan. Üst katı göstereceğim arkadaşlar. Buradan merdiven, camlar. Burada şu cam kırık. Allah, fark ettik. Şimdi üste çık, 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 çık. Şimdi
Ben burada uyurum.
burası bebek için.
Ay beni göster.
Burada da odalar var. Krema dandik.
Ay bizi göster. Bizi göster.
Buradan böyle acı durum için.
Bizi göster.
Yes.
Burada bebek. Selam.
Bunlar. Böyle.
Zeynep.
Bakın. Orada Zeynep.
Selam. Oh my. Zeynep gel gel buradan buradan bak buradan.
Siz burada ne işiniz var?
Zeynep gel buradan.
Arkadaşlar bir üst kata çık.
Zeynep bak elime buradan.
Üç katlı bir otel. Üst kata çıkıyoruz biz biz biz. Üst kata çık. Biz biz biz.
Gel kanka yukarıya çıkalım. Bebek nereye gidiyorsa orası.
Burası mutfak. Burası bizim odam. Klima da var. Cam. Şimdi size balkonu göstereceğim. Biraz bak. Oh, rüzgar çok esiyor. Arkadaşlar benim sesimi duyabiliyor musunuz? Bakın. Burada birileri var. Babam da var. Ayrıca böyle havuz. Şimdi arkadaşlar bir durduracağım. Dışarıya da göstereceğim yine. Arkadaşlar yeni başlattım. Böyle yapacağım. Bakın biraz size dışarıdan dışarıdan göstereyim de. Terlik, terliklerimi giyeyim. Arkadaşlar önce bir uzaktan bakın. Havuz. Bu arada arkadaşlar tabletim tabletim su geçirir. Yani su geçirmez olsaydı tabii. Havuzun içini de göster. Ama bakın.
E beşe gelsin yiyeceğiyle beraber beşe gelsin.
Bakın. Su. Bildiğimiz su. Ama şu çok sıcak bak. Uy, soğumuş. Yavaş yavaş. Burada gözlükler.
Ya.
Şurada bakıyor bakalım bana. Bak.
Beş bin lirada ya yakıtla beraber.
Oh.
Beğendiyseniz seneye
Şu anda şöyle sürüyor. Arkadaşlar. Şimdi bu videoyu burada bitireceğim. Şimdi bir de kendimi gösterip çekeceğim. Evde böyle. Bye. Bye. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.